Çiğdem geliyor.
Bak ya, kalça çıkıyor yaşayacak ya. Kalçası çıktı şu an. Tokalara bak, tokalara. Tokalara bak arkada.
Geldi tokaları.
Beklemekten açıldı da.
Ayna kapansın, Çiğdem kendine baksın.
Of. Aman Allah'ım. Daha fazla bakmak istemiyorum.
Yine mi?
Ay yok, hayır hayır hayır. Arkasına gerek yok. Gerek yok.
Belki fikriniz değişir lütfen Çiğdem Hanım.
Ay yok, kesinlikle fikrim değişmez.
Yapma Çiğdem
Ay
Hayır, hayır, hayır.
ya.
ay, ay gerçekten bakın görüntü şu, şu ve ben buna bakamayacağım
Lütfen yapma ya. Ya bunu nasıl yaparsın? Hay ya, inanamıyorum ya. Böyle bir şey var mı?
Bozmamanız lazım,
size.
Ya bunu yapmaman gerekiyor
bozmamanız lazım.
Ama
Çiğdem. Sen bunu
Bozmamanız lazım.
bakılacak bir saç gerçekten çok kötü.
yapamazsın şu anda. Ya bir müsaade eder
Yani bu
Bozmamanız
misin ya?
şekilde
lazım.
Bir oylama, bir arkadaşlarım eleştirsin önce.
çıkılmaz ama.
Sen bunu yapmaya hakkın yok senin ya.
Lütfen, ama eleştirilecek bir saç değil. Yani ben böyle nasıl çıkacağım?
Ya böyle bir saçmalık var mı? Ben bunu kabul etmiyorum ya.
Bu nedir ama ya?
Benim yaptığım orada bir emek, bir saç var.
Ben bu bu nasıl bir emektir?
Sen bunu nasıl bozarsın?
Ben bakamıyorum bile yani. Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey ya.
Ay şuraya bakın ya, zaten bozulmadı ya. Aa, duruyor zaten.
Şöyle biraz öne gelir misiniz?
Saç duruyor yani kafamda.
Hayır bozuldu, komple açıldı
Ay ben bakamayacağım gerçekten.
Buyurun, şöyle buyurun.
İnanamıyorum bu yaptığına
Hiç
Ee, her ne olursa
ya.
bakamıyorum. Yok.
olsun, tıpkı dün olduğu gibi yapılan saçları bozamazsınız.
Evet. Duyan. Evet, duyan gelmiş. Evet, yüzüm çocuk parkına dönmüş.
Çünkü bu sizin değil, onların yarışı. Siz onlara beş gün boyunca sadece eşlik ediyorsunuz. O sebeple aslında bozmamanız gerekir.
Gülme Emel. Allah Allah.
Ay ben böyle duramayacağım ama yani bu, bu
Böyle bir şey yok ya.
İlk görüntüyü hatırlıyorsanız ona
saçla çıkamayacağım.
Bence de inmen lazım.
Evet,
Bu durumda
göre yorumlar yapabilirsiniz.
siz bakın lütfen, ben bunu çıkartmak istiyorum.
duramazsın zaten. Yaptığım saçı berbat ettin ya.
Şu an çıkartamazsınız.
Ya Özge Hanım, bizim
Allah Allah.
Buyurun.
modelimizi değiştirme gibi bir ihtimalimiz yok mu? Çünkü asla beğendiremiyoruz hiçbir şekilde.
Maalesef modeli değiştirmek gibi bir ihtimalimiz de yok.
Hayır ama Özge Hanım şu anda benim arkadaşlarım, meslektaşlarım şu anda neyi eleştirecek? Modeli göremedi ki. Sen bir izin vermiyorsun Çiğdem. Oradan gelirken sen bir yürüyeceksin.
Bozulan bir şey yok Nuray Hanım zaten.
Sen yürüyüp buraya geleceksin. Tamam mı? Ondan sonra beğenmezsen sahneden inerken saçını bozup çık. Ki yine yapamazsın.
Bakın zaten zaten duruyor, yaptığınız saç görünüyor zaten.
Hayır şu anda neyi eleştirecekler? Şu anda neyi eleştirecekler? Neye puan verecekler bana ya?
Bu
İnanamıyorum ya.
Evet zaten.
arada iyi ki size nazar boncuğumu takmamışım.
Yok ya.
Evet aynen, iyi ki takmamışsınız
Böyle bir şey yok yani.
İyi ki takmadım nazar.
kesinlikle. Sabah çıkarken kızım zaten bana nazar boncuğumu taktı, teşekkürler. Makyaj yapılırken, saç yapılırken neredeyse dövecektiniz yani. Bu kadar da olmaz ki.
Nuray Hanım, burada bir haksızlık olmaması adına lütfen iki dakika düzeltebilir misiniz?
O saç düzelmez.
Kesinlikle yani neyini düzelteceğim? Nereden toparlayacağım ben bu saçı ya?
Arzu ederseniz düzeltmeniz için fırsat tanıyoruz.
Yani Özge Hanım nereden toparlasam olmaz ki artık yani.
Buyurun.
Lütfen yani Çiğdem Hanım siz buraya sırf bana kurulup gelmişsiniz yani. Bir kadın olarak, bir kadın olarak ben bunu sizden asla beklemiyorum ya.
Takmışsınız. Ay bu nasıl bu şekilde çıkarım yani şu rezilliğe bakın ya.
Böyle bir şey yok yani. Ben bunu neresini düzelteceğim? İnsan bir müsaade eder ya, bir eleştiriye bir... Lütfen yani bir müsaade edersiniz, ondan sonra beğenmiyorsanız neresinden tutacağım ben sizi?
Şu ana kadar yaptığım saçın en kötüsü.
Nuray Hanım,
En kötüsü.
Lütfen eğilir misiniz?
sakin olun ve lütfen düzeltmelerinizi yapın.
Eğilir misiniz lütfen? Yok böyle bir şey ya.
Ağlayacak bir durum da yok. Üzerinize gelmedik biz sizin.
Evet hiç gelmediniz bugün üstüme.
Hep mutlu etmeye çalıştık.
Çiğdem Hanım lütfen şov yapmayın lütfen.
Bugün dördüncü gün.
Evet evet görüyoruz şovunuz.
Konseptimiz şov ama kesinlikle lütfen şov yapmayın yani.
Evet süper süper. Evet tam şovu yapmışsınız yani. Tam size yakışır bir şov olmuş.
Böyle bir şey yok ya.
Kız hakikaten sinirlendi ama. Ağlayamaz öyle.
Kafasında yüz tane toka var, hepsi görünüyor bak.
Diğer kuaför arkadaşlar modellerine karşı kibar, saygılı, her şey güzel.
Döner misiniz Çiğdem Hanım? Ben gayet kibarım ama diğer modeller de öyle.
Abi Selami Bey öyle, Öncü Bey öyle, Ferit Bey öyle, siz böyle devamlı.
Kesinlikle siz çok abartıyorsunuz. Her şeyi çok abartıyorsunuz.
Evet evet Ferit zaten tam çok kibar. Çok doğru söylediniz.
Yani buyurun arkadaşlar artık
Ferit'le Can çok kibar modeline.
Tamam mı düzeltmeniz?
puan da beklemiyorum zaten.
Vermeyecektir muhtemelen.
Başka bir şey yapacak mısınız?
Bence siz bu mesleği bırakın Nuray Hanım. Yapmayın bu mesleği.
Ona siz karar veremezsiniz Çiğdem Hanım.
Evet, bence yapmayın hiç.
Ona siz karar veremezsiniz. Siz lütfen podyumda yürüyüp iner misiniz aşağı?
Evet, evet, evet. Bu şu halimle yürüyeceğim.
Bu saça lütfen yani ben puan beklemiyorum zaten bu haliyle.
Evet.
Yaptığım saçı mahvettiniz.
Emek, o kadar emek.
Burada ortada işte emeğiniz. Ortada bir şey bozmadım. Sadece şurasıyla bu ortada.
Komple saçı çıkardınız. O saçta bir ek var. Zaten modeli gösteren de oydu yani.
Evet, evet. Evet, tabii, tabii görünüyor.
Ek saçta ben onu yaptım. Kısacık saçlarınız vardı. Onları toparladım.
Yani biriniz çocuklaştırıyorsunuz beni.
Onu hiç görmüyorsunuz yani.
Evet, diğeriniz de on yirmi yaş yaşlandırıyorsunuz.
Ki bu haliyle şu duruşa bakar mısınız? Sola döner misiniz? Şu haliyle bana doğru döner misiniz arkadaşlarım görmesi için?
Bir dönebilir misiniz?
Şu haliyle bile şuradaki emeğe bir bakar mısınız ya? Ama siz saçı tuttunuz bir anda.
Çok büyük emek, çok. Harika, harika.
Daha göremeden saçı.
Yani babaanneler, anneanneler oldum. Burada kayınvalideler oldum.
Siz kendinizi öyle hissediyorsanız sizin sorunuz, bir şey diyemem.
Evet, evet, evet. Çok harika saçlarla çıktı.
Size ağır saç yapılıyor diyorsunuz ki ben kayınvalideyim. Sizin yüzünüzde sizi gençleştirecek bir şeyler yapıyoruz. Ben çocuk muyum? Biz sizi nasıl mutlu edeceğiz?
Nasıl biliyor musunuz? Şimdi şu saçı çıkarttığımda yorumlar yapılsın.
Nasıl?
O halimle gördüğümde, o gördüğünüz zaman o zaman yorum yapın.
Bugün şov günü.
Evet, evet çok güzel şov.
Bu yüzünüze ve saçınıza yapılan da budur Çiğdem Hanım.
Evet, evet, evet harika şovlar.
Buyurun puanınızı verin.
Bayıldım, süper. Böyle bir şov görmedim. Gerçekten yani sizden beklediğim de buydu zaten.
Sizden beklediğimiz tam da buydu ama.
Evet, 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 evet.
Gerçekten sürpriz oldu mu hemen?
Hayır.
Hayır, hayır.
Evet ama siz beni şaşırtamadınız.
Tam da buydu. Lütfen buyurun, tamam puanınızı evet.
Siz beni şaşırtamadınız yine her zamanki yaptığınız yaptınız.
Ama siz hep şaşırtıyorsunuz
Evet.
Sizi mutlu edemiyoruz.
gerçekten.
Şöyle ki saçınızı bir anda o kadar beğenmediniz ki makyajınıza bakmaya fırsat olmadı.
Evet.
Ay ne olur bakmak istemiyorum gerçekten. Yani
Yapma ya.
Şov makyajı olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Ay yok.
O günlük kullanılacak bir makyaj değil.
Evet, evet. Tam şov yani bir, bir komedi komedi yani bir şey diyemiyorum. Bakamıyorum, kendime bakamıyorum. Aynayı tutup bakamıyorum.
Selami?
Yok böyle bir şey yani.
Tuğba, nedir sizce durum?
Bence Tuğba sen makyaja yorum yap.
Bence de. Rujun rengi güzel. Tamam, okey. Taşlar da iyi. Ama şu yandaki detay, eyelinerle yapılmış figür.
Hı.
Onu beğenemedim. Beğenmedim.
Onlarınkini de göreceğiz.
Sizinkini de göreceğiz.
Ee, Detayı mı beğenmediniz?
Evet, evet, evet.
şuradaki?
Basit olmuş.
Hı.
Selami?
Ne diyebilir ki Selam Bey yani?
İlk çıktığı anı gördüğüm kadarıyla...
Saçı görmedi ki yani. Görmedi saçı.
Ve lütfen bütün modellerden tekrar ve tekrar rica ediyoruz. Bu sizin yarışınız değil, bu onların yarışı. Sizler onlara sadece beş gün boyunca eşlik ediyorsunuz ve ne yaptılarsa onu o şekilde kalmasını sağlamak durumundasınız.
Özge Hanım kaldı ki çok pardon kaldı ki dün e, Selami Bey'in modeli de aynı şekilde aynı e, tavrı gösterdi
Evet.
Çok büyük tepki var.
ve ilk çıkan bunu yani eleştirdik de burada hani bir emek var, bir saygısızlık yani emeğe saygısızlık.
Ve ben şaşıyorum
Yani on modellerimizin bunları yapmaya hakkı yok yani. Biz sonuçta o saçtan buradan puan alacağız ki eleştirilere göre kalıp veya gideceğiz yani.
Evet.
Ona göre puanlanıyoruz.
Evet, biz bunu şimdi hatırlatmış olduk tekrar.
Bunu lütfen bir daha yani ben umarım görmeyiz bu podyumda yani.
O sebeple başta gördüğünüz kadarıyla yorumlamanız gerekirse. Saç nasıl?
Evet, Çiğdem Hanım'ın ifadesi biraz sert oldu. Yani tepkisini biraz sert gösterdi. Evet arkadaşım biraz emek verdi. Yani ona bir saygısı olması gerekir diye düşünüyorum. Benim doğulu arkadaşlarım var. Onlar bir şey sarıyorlar. Onun gibi duruyor saç.
Öncü, Özlem nasıl buldunuz?
Sen makyajdan
Ben makyaj konusunda zaten e, eyeliner şuradan dağılmış. Rujunun dışında çok fazla bir şey beğenemedim maalesef.
Evet.
Eyeliner oradan dağılmamış. Orada bir desen yaptı. Muhtemelen içeride terledi ve onlar aktı.
Hayır hiç terlemedim. Direkt hiç de ellemedim.
Yani o, şunlar akan değil.
Ama- Rujunun rengine bayıldım yani. Şovsa rujun rengi şov.
Saçı ben gördüm. Yani bozmadan önce tam buradan dönerken de gördüm. Arkada tüm tokalar saçın içine girmeden saçın üstünde duruyor. Tamamen.
Evet, hepsi burada, hepsi fışkırmış.
Model görüntüsü de sanki benim yaptığım saçı yapılmaya mı çalışılmış? Yani aynı görüntü, aynı yükseklik.
Çok farklı. Yok,
Benimki e, kayınvalide topuzum neye benzettin?
Çok farklı. Orada dalgalar var, orada perçemler.
Evet,
Yine de şöyle bir dönebilir misiniz? Kendi etrafınıza yavaşça.
Ne alaka?
Bence Selam Bey'in benzetmesi bu saça daha çok yakışır aslında.
Evet.
Arnavut e, kayınvalideleri.
Evet, Yalnız şey tokaların tokaların gözükmesinde ben e, şov saçı olduğu için bir şey görmüyorum.
Kaynava. Buna daha çok yaparlar. O-
Kesinlikle.
Sorun görmüyorum. Çünkü bazen şova çıktığımızda biz e, tokaları aksesuar olarak kullanıyoruz.
Ama nerede olduğuna bağlı.
Hepsini üstüne takarak.
Aksesuar olarak kullanılsa okey.
Selam.
Aksesuar olarak
Ama orada değil.
Kullanmadığımı nereden biliyorsun?
Ensede değil, ensede
Görünen köy kılavuz istemiyor.
Nereden biliyorsun?
değil.
Görüyoruz. Neyse.
Artı bir şey söyleyebilir miyim?
Bir yorumu bitirsin de ben söyleyeceğim.
Saçı bozmadan önce şuradaki detayları görseydiniz orada zaten ben o saça çok güzel figürler vermiştim ama sağ olsun Çiğdem Hanım çıkar çıkmaz hemen direkt oradan tutup bozduğu için göremediniz. Ben şu anda size hak veriyorum yani
Bir de çok kalın.
Görülmüştür Nuray Hanım.
gördüğünüz kadarıyla.
Zaten podyumda yürüyüp döndüğümde gören görmüştür zaten yani.
Gördüğünüz kadarıyla. Hayır, o detaylar gitmişti yani zaten göremediler.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ferit, Can, siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Ben, bana soruyor Ferit.
Ben şöyle...
Ferit ve Can, siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Siz lütfen Ferit Bey.
Şimdi e, ben saçı beş yıllık bir kuaför olarak değerlendirme başarılı buluyorum. Beğendim ya.
Ya bırakın artık şu beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık sizin yaptığınız saçı da gördük Ferit Bey.
Ne fark ediyor?
Berbat ya saç. Berbat ya.
Gördük yani. Biraz pozitif, biraz böyle pozitif bir eleştiriyle gelin bana. beş yıllık, üç yıllık kuaför. Ya böyle bir şey yok ya.
Nuray Hanım
Bence Çiğdem Hanım bize...
Biraz artık eleştirileri biraz böyle daha güncel.
farkında mısın? Ya biraz farkında mısınız? İyi bir şey söylüyorum.
Daha.
Saç normalde berbat. Ama size modeliniz öyle davrandığı için ben size beş yıllık kuaföre göre modeli ben tek beğendiğim.
Normalde berbat değil, ben bunu kabul etmiyorum. Ben berbat lafını asla kabul etmiyorum.
Tek tek konuşalım lütfen.
Berbat değil benim yaptığım saç.
Ferit devam et.
Asla kabul etmiyorum.
Ben tek beğendiğim saç demeye çalışıyorum. Burada
Ama yanlış cümleyle girdiğiniz için benden tepki alıyorsunuz. beş senelik kuaför demeyeceksiniz öyle ya.
Nuray Hanım siz de Nuray Hanım sizin de atladığınız bir şey var mı?
yapmıyorum yorum.
Tamam, o yanlış söyleyebilir. Onu her defasında dile getirmemeli de.
Evet, ben rahatsız oluyorum.
E, ama üç yıllık beş yıllık kuaför olayı var mı? Var bence. Çünkü otuz yıl sanatını dolu dolu veren adam da var. Ama otuz yıl boşuna verenler de var.
Tecrübeyle alakalı. Teşekkür ederim. Aynen öyle, evet.
Yani o yüzden o olay var. üç yıllık beş yıllık. Her, çünkü her sene bir pro, bir şey katıyor sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Şu an bu yarışmada belki hepimize bir şeyler katacak.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. otuz yıl boş.
Biz de senden bir şey öğreneceğiz, ondan. Siz benden. Yani herkes birbirinden bir şey öğrenecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani var yani o olay.
otuz yıllık boş kuaförlük mü yapmış dedin sen bana bize de.
Ama bunu sürekli dile getirmesi rahatsız edici.
Üstüne mi alındın sen?
Ha öyle alındım da bu tarafa işaret ettin.
O alınmaya hazır.
Bu tarafa işaret ettin çünkü. Hayır bu tarafa böyle işaret etti de o
Ya
Yarası alan gocundu.
yüzden. Vücut dili ile ilgili.
ya anlayan anladı.
Şimdi bizim vücut dili eğitimi falan da aldık da biz ondan yani.
Ay vücut dili eğitimi.
İhtiyacı varmış.
Lan
Eğitim al. <laughs> Bu eğitim almış haliniz mi Ferit Bey?
O inanmıyor. O şaka yaptı, şaka.
Peki Can, sen nasıl buldun?
Ben makyajını gerçekten muhteşem buldum. Bir harika.
Evet, öyle tahmin ettim ben de. Çünkü senin tarzına yakın bir şeyler çalışmış.
Hiçbir şekilde bir kusur bulamıyorum. Kendi dünyasında ama.
Hayır, yani tarzlarınız uyuşmuş bu noktada manasında söyledim.
Yok, ben işte harika olmuş kendisi için. Ben de harika diyorum.
Ne mutlu bunu duymak. Peki puanlamaya geçebiliriz sanırım. Çiğdem, bugünün seçilmiş saç modeli ve makyajının şov saçı, şov makyajı olduğunu unutmadan
Bitirdi bizi Çiğdem ya. Bitirdi canım.
Kendi kuaförüne ve kendi makyözüne kaç puan veriyorsun?
Öncelikle Özge Hanım şunu çok rica ediyorum. Çıkartabilir miyim artık, yorumlar da bitti.
Ee, hayır çıkartamazsınız.
Lütfen, lütfen, lütfen çok rica ediyorum.
Lütfen ellemeyin.
Gerçekten çok rahatsızım. Puanımı o şekilde vermek istiyorum. Mümkün olduğunca biraz olsun. Yani o kadar kötü hissediyorum ki kendimi. Evet, şunlar çıksın. Şöyle bir rahatlayayım. Çok kötü. Bu şekilde böyle görünmeyeyim.
Bari siz çıkarın yaptınız.
Yani şu, şu,
Yok, ben bu noktada artık
Hayır, hiç yani
şu, şu, şöyle bile kalabilir.
karışmak istemiyorum.
yardıma gerek yok.
Evet, o çıksın saçımdan, istemiyorum. Evet.
Yardım edeyim mi? Buraya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, evet. Teşekkür ederim. İnanın şöyle daha güzelimdir herhalde. Şunları tutturabilseydim bir tane bir tokayla bir şeyle. Evet.
Küçücük bir saçtan ben aksesuar kullanarak bir şov saçı yarattım ya. Yani buna da mı emeğiniz, ya emeğe saygınız yok zaten, onu anladım da yani.
Emeğe saygım var ama böyle buna emek diyemem ben.
Buna bari, buna bari.
Gerçekten bu emek değil.